Bu arada Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Başkanı Doktor Muhammed Adak A Para mikrofonlarına konuştu. Adak, Kırsal Kalkınma Programı'nı en başarılı uygulayan ülke Türkiye dedi. İpard 3 programı hakkında da açıklamalarda bulundu. Hazırlıklar sürüyor dedi.
İpard programı kurulduğu günden itibaren Türkiye'de Tarım ve Orman Bakanlığı'nın başarılı bir şekilde uyguladığı bir program. Nitekim bununla ilgili de Avrupa Birliği delegasyonu sürekli Türkiye'ye övgüler yağdırmakta ve bu programı en başarılı uygulayan aday ülkeler arasında en başarılı uygulayan ülke olarak sürekli takdir etmek. Buradaki sebep hem bakanlık bu konuda gerçekten bu programı çok başarılı bir şekilde kurguladı ve uygulama açısından da sahada iyi tanıtımını yaptı. İpard 1 programı gerçekten başarılı sonuçlandı. İpard 2 de şu anda her başvuru döneminde neredeyse bütçesinin 3-4 misli oranlarda bir başvuru alıyor. 2011 yılından beri sürdürülen bir program ve bu program kapsamında 20.225 projeye 5.7 milyar lira hibe sağlanmış olup 11.4 milyar lira civarında da yatırım yapılmıştır. Böylece 80 bin civarında da yeni istihdam sağlanmıştır. Biz TKDK olarak da dijitalleşme, yazılım gibi konularda da destek veriyoruz. Yani inovasyona da destek veriyoruz. Bu da kırsalda sadece kırsal kalkınmanın bir çiftlik faaliyeti olarak görülmediğini ortaya koyan bir uygulama. Orada A'dan Z'ye kırsalda ne gerekiyorsa destek kalemimiz içerisine alıyoruz ve her geçen gün bu kalemlerimizi artırıyoruz. Örneğin ipard 3 programı hazırlıkları da sürüyor. Şu anda bakanlık olarak çeşitli STK ve kamu kurumlarıyla bunu görüşüyoruz. Dolayısıyla burada da yeni talepler ortaya çıktıkça ipard 3 programında da değerlendirilerek yeni dönemde bu yeni kalemlerde eklenerek çiftçimizin kırsalın daha yeri, yani verimli bir kalkınması sağlanmış olacak.